Üf, Tonton çok bebeksi. Hep kendiyle ilgili. Azıcık benimle ilgilen desem eee diye bağırıyor. Oturuyor bilgisayarında sürekli. Ya ben ne yapacağım? Çok sıkılıyorum artık. Ben şöyle bir gideyim de. Bir müfettişler de gelecek bugün ayrıca. Bakayım gelecek mi Mümin Bey?
Ne müfettişi ya?
Aa, Mümin Bey gelecek. Bak sen hep bilgisayarında bilgisayarındasın. Birazcık gerçek hayatla.
Biz ne yapacak?
Müfettiş gelecek, derneğin işletme defterlerini kontrol edecek. Seni denetleyecek.
Ben niye ben...
Benimle ilgileniyor musun, ilgilenmiyor musun?
O da mı var onun görevinde?
Evet.
Allah Allah.
Anlaşmalıyız. Bir kedi de dama çıkmış. Orada beyaz bir kedi var. Tamam mı?
Four, three, two.
I know, you see, somehow the world will change for me and be so wonderful. Live life, breathe air. I know somehow we're gonna get there and feel so wonderful. It's all for real. I'm telling you just how I feel. So wake up the members of my nation. It's your time to be. There's no chance unless you take one. And the time to see the brighter side of every situation. Some things are meant to be, so give me your best and leave the rest to me. Leave it all to me. Leave it all to me. Just leave it all to me.
Selamün aleyküm. Beyefendi. Selamün aleyküm. Ben bu derneğinizi denetlemeye geldim ama... Evet. Nerede bu evin hanımı?
Sesim de çok iyi çıkmıyor. Ah.
<laughs> Beyefendi, beyefendi.
Buyurun.
Nedir şu işletme defterlerinin durumu bana göster.
Ya bu ne burun? Allah seni böyle mi yarattı?
Ay bilse ki kazış olduğunu.
Allah pardon.
Vay.
Ben şimdi diyorum ki...
He, ne diyorsunuz beyefendi?
Burnum, burnum her yeri karıştırır. Her kokuyu alır. Bir usulsüzlük mü vardır?
Burnumu ısırır ısırır. Açtı.
Ben.
Hatun olmadan olmaz.
Hatun olmadan olmaz.
Ya
Ben mümin, mümin tanrısını bilir. Dernekten geldim. Dernekler müdürlüğü.
bu ben şüpheleniyordum. Bu, bu benim karımın şeyi.
Foyanma açık.
Bu benim.